Hatta bir tane sokak var, olduğu gibi çöp orada duruyor yani çöplük içinde.
Fatma Kaplan Hürriyet bence başarılı bir yönetici.
Buranın temizliği biraz sıkıntılı.
Yeni Cuma Çay Bahçesi.
Buranın biraz sıkıntısı var. Yani malum güvercinler, kuşlar falan biraz kirletiyorlar.
İnsan olmadığı sürece aynı şekilde. Hayvandan bir farkımız yok. Kusura bakmasınlar. Yurt dışı bizden daha iyi yaşıyor şu anda. Temizlik bakımından.
Bakabilirsin örnek mesela. Yani ben
AKP'den 1000 kat iyi çalışıyor. Memleket kokuşmuş zaten. Mahalle koksa ne olur?
Soru sorabilir miyiz? <laughs> Merhaba Gazete Barış takipçileri. İzmit'te son günlerin tartışma konusu ilçedeki çöpler. Gelin bakalım vatandaşlar İzmit'te bir çöp sorunu olduğunu düşünüyor mu? Yoksa sokakların temiz olduğunu mu düşünüyorlar? Hep birlikte öğrenelim. İzmit'te bir çöp sorunu olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Düşünüyorum kendi. Ben Alikalya Fatih Mahallesi'ndeyim. Kendi oturduğum çevre de o şekilde. Hatta belediyeden geldiler kapıya, bir şey istiyor musunuz? Onu ayrıca söyledik ama hala aynı şekilde.
Yani şikayetlerinize geri dönüş olmadı.
Hatta yo olmadı. Hatta bir tane sokak var, olduğu gibi çöp orada duruyor yani çöplük içinde.
İzaydaş'ın da olduğu bir mahalle aynı zamanda.
İzaydaş daha yukarı üst tarafımızda kalıyor. Onun kokusu ayrı bir şey zaten, handikap. Ama çok kötü.
Mesela İzmit Belediye Başkanı Fatma Hanım şey dedi, küçük bir izmariti bile İzmit'te büyütüyorlar, konu haline getiriyorlar ama diğer ilçelerde daha fazla kirlilik var dedi. Bu söylemi doğru buluyor musunuz?
Hayır, bulmuyorum. Sadece izmaritle bitmiyor. Keşke elimde fotoğraflar olsaydı size gösterseydim. Kötü.
Çok teşekkür.
Çöp yani. Çöp, temizlik yok bence.
Her yer çöp. Çok teşekkür ederim. İzmit'te bir çöp sorunu olduğunu düşünüyor musunuz?
Yok, bence yok.
Yanında çöplerle hiç karşılaşmadınız.
Yok, hiç karşılaşmadım. Fatma Kaplan Hürriyet bence başarılı bir yönetici. Yani İzmit'i de güzel yönetiyor.
Son günlerde bir çöp tartışması olduğu için kendisi de isyan etmişti.
Hiç bilmiyorum, ben çok medyayı takip etmiyorum ama bilmiyorum yani öyle bir.
Ama siz karşılaşmadınız.
Ben karşılaşmadım. Ben Yenişehir'de oturuyorum. Çöp skandalı karşılaşmadım da nerede olduğunu bilmiyorum.
Genel olarak İzmit'in çeşitli yerlerinde böyle basına da yansıyan görüntüler oldu.
Vallahi ben şahsım olarak Fatma Kaplan Hürriyet'ten memnunum yani.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İzmit'te bir çöp sorunu olduğunu düşünüyor musunuz?
Var ama biz kendimizi eğitmemiz lazım.
Biz kirletirsek nasıl toplayacaklar?
Belediye gerekeni yapıyor yani.
Bence yapıyor ama yetişmiyor çünkü halkımız duyarlı değil. Yani çöp kutusunun önündeki caddeye çöp atıyor. Şimdi bu halkı eğitmezsek zaten eğitim okulda olmaz, evde olur. Halk kendini eğitmezse ne beklesin belediyeden veya büyükşehirden veya yerel yönetimden? Bence suçlu biziz.
Yani belediyeye yüklenilmesini haksız buluyorsunuz.
Ben haksız buluyorum. Niye? Çünkü görsel görüyorum akşama kadar cefakarca uğraşıyorlar ama karşılığı bizde.
Karşılığı bize doğru söylüyor. Ama biz insan olmadığımız sürece şu pislik yapmaya daha devam edilecek.
Bence.
Ne kadar belediye kendi görevini yapsa da Ali abinin dediği gibi insan olmadığı sürece aynı şekilde. Hayvandan bir farkımız yok. Kusura bakmasınlar. Özür dilerim ama gerçekten hayvandan bir farkımız yok. Ben tır şoförüyüm, Avrupa'ya çalışıyorum. Avrupa daha kötü olması lazımken yurt dışı bizden daha iyi yaşıyor şu anda. Temizlik bakımından. Kuralları belli, nizamı belli. Örnek verecek bir yer değil ama maalesef yurt dışı tır şoförüyüm ama maalesef orasını örnek gösteriliyor. Başka bir yer yok yani. Avrupa, hani ne bileyim, Avrupa sistemi gelmesi gerekiyor buraya. Eğer bu şekilde hayvanla devam edilirse Avrupa sistemine dönmesi gerekiyor. Ancak kurtuluş sebebimiz bu olacak bence.
Çöpler nedeniyle ceza yazılması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii. Tabii. Yazılması gerekiyor. Ben tır şoförü olarak ben yola çöp atmıyorsam, çöplerimi arabamda biriktirip çöp kutusuna atıyorsam bütün vatandaşların aynı şekilde çöp kutularını aynı ceza kesilmesini istiyorum. Bence. Biz atarsak biz de ceza yiyelim. Çok güzel bir sistem. Cezanın gelmesini istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. İzmit'te bir çöp sorunu olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, doğrudur. Her yerimizde çöplerimiz var.
Nerede yaşıyorsunuz?
Derince'de yaşıyorum. Derincelerimizde de var. Kadıköy Mahallesi eski Cumartesi Pazarı'nın olduğu yeri de biliyorsunuz. Orada da çok sorunlarımız var. Ama yani arkadaşlarımız hiç bize yardımcı olmuyor.
Bununla ilgili şikayette bulundunuz mu belediyeye?
Bulunmadım ama birazdan gideceğim, bulunacağım.
Belediyesi. Ama Derince'de yaşıyorum dedim.
Evet, doğrudur. Derince'de orada da evim var. Orada da oğlum oturuyor. Oraya da gideceğim. Yani kapının ağzı çöp kaynıyor. Onlara gidip hemen şikayet edeceğim.
Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
O çöpü koyanlar mouse'tan koyuyorlar ki Fatma Hürriyet Kaplan böyle böyle çalışıyor diye. Aslında öyle bir şey yok yani. Ben birkaç defa.
Aslında bir çöp sorunu yok. Fatma Hanım'a iftira atılıyor.
Hayır yani. Tabii tabii aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Hiç farkında değilim.
Nerede yaşıyorsunuz?
İzmit'te yaşıyorum.
Hayır, mahalle olarak.
<laughs> Kanlıbağ'da.
Kanlıbağ. Orada hiç çöp yığınlarıyla karşılaşmadınız o zaman.
İyi yok, pek o kadar yok. Pek bir sıkıntı yok.
Belediye çalışıyor diyorsunuz.
Ha.
Tamam.
İyi, iyi. AKP'den iyi.
AKP'den iyi.
AKP'den 1000 kat iyi çalışıyor.
Tamamdır. Çok teşekkür
Ha, AKP yiyor, sadece yer.
Bizim
Ben pek görmedim.
Ben pek görmedim yani.
Nerede yaşıyorsunuz?
Ben Kartepe'de yaşıyorum. Burada da pek görmedim yani burada da ama şu var. Buranın temizliği biraz sıkıntılı.
Yeni Cuma Çay Bahçesi.
Buranın biraz sıkıntısı var. Yani malum güvercinler, kuşlar falan biraz kirletiyorlar.
Kapatılsın diyorsunuz.
Yok, kapatılmasın.
Yok, üstü böyle.
Ha, üstü mü? Ha, tabii kapatılırsa iyi olur ve kapatılmasa da biraz temizliği falan bakılsa daha iyi olur. Yani işte o var, başka bir şey yok yani. Yoksa İzmit gayet temiz yani, İzmit'te bir sıkıntı yok.
Abicim sen ne diyordun?
Ya bizim mahalle Terzi Bayırı'nda yukarıda, biliyor musunuz bilmiyorum.
Evet, Terzi Bayırı'nı biliyorum.
Ya bilmiyorum yani mahallenin kalabalığından mıdır nedir? Bayağı bir birikiyor ya, taşıyor yani. Ha, sabahları gelip aldıklarını biliyorum da bir daha ertesi sabaha mı gelir onu da bilmiyorum yani de hiç görmedim de. Gündüz yani. 24 Ya şikayeti yok zaten, muhtar dibimizde, biz de söylüyoruz zaten onu da.
Belediyeye şikayette bulundunuz mu?
Yani bir sıkıntımız da o yani. Ben şehrin içinde de pek şey göremiyorum yani, böyle bir kirlilik göremiyorum da. Ama mahalle alanında var yani. Durum bu yani. Rica ederim. Rica ederim.
İzmit'te bir çöp problemi olduğunu düşünüyor musunuz?
Hem de ne kadar çok. Şu Feyzi Camii'nin oradaki halk lokantasının önüne gidip çektiniz mi hiç? Gördünüz mü o konteyneri pisliği?
Biz sık sık haber yapıyoruz ama Fatma Hanım bu en küçük izmaritin bile büyütüldüğünü düşünüyor.
Neden büyütüldüğünü düşünüyor? Sade Fatma Hanım için değil bu. Büyük şehir için de geçerli. Ben mesela Yenidoğan'da oturuyorum. Benim oturduğum sokağa gel, ya pislikten geçilmiyor. Çöp alınıyor. Tamam, dakikada bir çöp alınmaz. Çöp alınıyor. 3 saat sonra gene affedersin bütün her şey pislikler orada. Ertesi gün alınıyor bir daha. Ne oluyor? Oradan insanlar geçiyor, çocuklar geçiyor. Ne oluyor? Bir hastalıktır yani bu. Bu kadar. Ne diyeyim başka? Temiz olduğuna inanmıyorum. İzmit'imi çok seviyorum. Doğma büyüme İzmitliyim. 66 yaşındayım. Ama İzmit sade pislikten öteye başka bir şey yok. İnsanlarımı seviyorum. Gayet güzel her yönüyle ama çöp konusunda gerçekten pisiz.
Kendimizi geliştiremedik bu konuda. Her yerde öyle yani. Zaman zaman bakıyoruz şu anda bir etrafımıza baktığımız zaman bile yere atıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Kendimizi biraz daha böyle medeni olmamız lazım. Ne yazık ki
Temizlik biraz da kişide bitiyor yani.
Kişi de.
Belediyeyle yetmiyor.
Evet, biraz da biz kendimiz dikkat etmemiz
Belediyenin de kaldırması lazım yani şimdi. Şimdi gidelim beraber. Oraya gidelim. Birkaç tane konteynerin olduğu merkez yerlere gidelim. Ortamı zaten görüyorsunuz. Siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Daha iyi geziyorsunuz. Daha çok görüyorsun. Biz de geziyoruz tabii. Durmuyoruz. Hep dolaşıyoruz ama arada da burada size yakalanıyoruz. O da güzel oluyor. <laughs> Teşekkür ederim. Rica ederim.
Abi çok sağ olun. İzmit'te bir çöp problemi olduğunu düşünüyor musun?
Bakabilirsiniz örnek mesela.
Yani bence evet bir problem var abla çünkü etraf hiç temiz değil. O kadar çalışan görüyoruz ama herkes sıradan böyle temizliyormuş gibi yapıyor, geliyor geçiyor. Şuralara bak abla ya. Yok.
Mesela siz hiçbir şikayette bulundunuz mu çöple ilgili?
Hiç şikayette bulunmadım. Ama çöp sorunu var yani İzmit'te.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Yuvacık, Paşadağ'da. Başiskele.
Başiskele'de var mı böyle bir sorun?
Başiskele'de böyle bir sorun yok. Yok.
Başiskele'de toplanıyor çöpler.
Aynen. Öyle, böyle bir sorun yok. Böyle bir şeyle hiç karşı karşıya gelmedim. Aynen.
Çok teşekkür ederiz. İzmit'te bir çöp sorunu olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ali Kahya, Kavanyurt.
Hikaye Kavanyurt tarafında yığılı çöplerle mi karşılaşıyorsunuz?
Çok olmasa da yığılıyor çöpler.
Daha önce şikayette bulundunuz mu belediyeye falan?
Hayır. Başım belaya girsin istemiyorum.
Neden?
Kim şikayetçi olursa başı belaya giriyor memlekette.
Yani bence girmez çöpten.
Girer belki ya. Durup dururken kimse başına iş almaya kalkar mı? Kalkmaz değil mi? Ben de kalkmıyorum yani. Genel manada niye ben söyleyeyim? Herkes görüyor o çöpü. Kimse şikayetçi değilse ben de değilim. Böyle iyi. Memleket kokuşmuş zaten. Mahalle koksa ne olur? O yüzden çöple uğraşacak kadar şey yapamadım. Vaktim yok.
Ben olduğunu düşünüyorum. Yeterince çöp kovası olduğunu düşünüyorum. Şöyle bakalım şimdi, ben çöpüm var. Burada var mesela ama yukarı sokaklarda, ara sokaklarda kesinlikle yok yani. O yüzden çöp sorunu yok ama biraz da törpülenebilir yani. Daha iyi olabilir yani.
Hizmetler sıklaşabilir yani.
Hizmetler de sıklamaktan ziyade biraz daha vizyonlu hale gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü şu ara sokakta girdiğimiz zaman çöp atacağız, çöp arıyor biliyoruz yani. Böyle küçük küçük yapılabilir. Bu kadar yani.
Anladım. Çok teşekkür
Ya şimdi çöp sorunu her mahallenin bir çöp alma saati var. Doğru mu? Şimdi her şeyi de belediyeye yüklemek lazım. Biraz da insanlar temiz olacak. Tamam, bazı insanlar mesela diyelim ki Fatma Hanım'ı sevmiyorsa çöpe yere atıyor. Yere atıyor. Burada siyaset de oluyor. Tamam, bazen mesela çöpler alındı, tekrar boşaltıldı, siyaset yapıldı. Yani insanlar da duyarlı olması lazım. Her şeyi biz devletten, belediyeden beklemeyeceğiz. Yani büyükşehirden de olsun, İzmit Belediyesi'nden de olsun. Yani insanlar da biraz duyarlı olursa, temiz olursa hiçbir şey olmaz. Yani insan belediye görevini bana göre yapıyor yani. Yettiği kadar yapıyor. Bazı sokaklara büyük araçlar girmiyor. Küçük araçları aldı Fatma Hanım. Küçük araçlarla topluyor. Ama her konteynerde bir saatte bir boşaltamaz ki. Yani onun için normal yani. Ben fazla da bir eksik görmüyorum. Teşekkür ederim.
Buralarda olmayabilir ama mahalle aralarında var. Yani şimdi bizim orada var mesela bir tane bir çöpçü. Motoruna biniyor gidiyor da büfe var. Büfenin içinde akşama kadar oturuyor. Ondan sonra ne yaptın sen diyorum. İşte çöp döktüm diyor. Büfenin çöpünü döküyor. Oradan çay içtiği için.
Yani belediye çalışanı görevini aksatıyor.
Her zaman öyle. Bir de elinde bir süpürge sanki bir şey yapıyormuş gibi pış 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 pış.
Hangi mahalle abicim?
Serdar Mahallesi, Irak konutları. Hatta orada bir büfe var öyle bir toplanıyorlar gargalar gibi. Öyle devam ediyor yani. Fatma Hanım bunları görmüyor. Fatma Hanım'ın çöp başkanları vardır. Yanıltıyorlar kadını. Yani şimdi konuşuyorum ama suç aslında bu muhbirliğe giriyor.
İsim vermedin sonuçta abi, çok da gerek.
Ama beni gören görüyor orada şimdi. Bak çekiyor adam. Yani adam orada çekiyor. Yani gerçekleri söylemek zorundayım ben. Ha, bu yani. Mesela hani orada çöp arabaları geliyor. Oraya ot atmış. Biz bu otları almayız. Neden almıyorsun oğlum otu sen? Neden almıyorsun ama? Belediyeye bir kamyon çağıracakmışım. Belediye kamyon gelip alacakmış bilmem ne. Yani aftan saptan bir şeyler ablacığım, ben ne diyeyim?
Çok sağ ol abi. Çöp sorunu olduğunu düşünüyor musun?
Yok, hiç yok. Tertemiz her yer.
Her yer tertemiz.
Tertemiz gerçek. Ama buralar böyle bilmiyorum, paşa tarafları bilmem ne. Yani burada, ben burada oturuyorum. Bu binada oturduğum için onu söylüyorum. Ha. Hiçbir şey. Her sabah saat, gece bir kere saat 2'de başlıyorlar temizleme. Çöp arabaları geliyor. Bunları yolları süpürüyorlar, ediyorlar. Pırıl pırıl. Allah var şimdi hiçbir şey diyemem. Ama bu semtten ileride bilmiyorum artık nasıl toplanıyor, toplanmıyor onu bilemiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ablacığım, İzmit'te bir çöp sorunu olduğunu düşünüyor musun?
Evet. Hem de çok. Hem de çok. Bak herkes konuşuyor şimdi. Vallahi aynı Bolu'nun belediye başkanı gibi bir tane lazım burada. Her sigara izmaritiyle 14 bin küsür yazsınlar.
Fatma Hanım da kesin cezayı.
Kesin vallahi. Kesin.
Çöp yığınlarıyla karşılaştığınız oluyor mu?
Çok.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Hemen Oğuz Taksi'nin orada oturuyoruz biz. İki tane büyük çöpümüz var. Biri kapalı, biri açık. Herkes açığa atıyor. O kapalının kapağını açmamak için öbürü dolunca yere koyup gidiyorlar. Maalesef.
Belediyenin özen gösterdiğini düşünüyor musunuz?
Vallahi elinden geleni yapıyor. Her saat diyebilirim çöpçü geliyor ama getirip gene bırakıyorlar.
Sorun vatandaşta.
Geliyor. Sorun vatandaşta. Bizim de duyarlı olmamız lazım tabii.
Eğitim şart.
Çöp kültürü diye hiçbir şey yok ülkemizde. Evet maalesef. Maalesef.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İzmit'te çöp sorunu olduğunu düşünüyor musunuz?
Var. Kesinlikle var. Çünkü Çukurbağ Mahallesi'nde, çünkü ara mahallelerde daha çok evsel atığın haricinde vatandaşların attığı koltuk, kanepe, Çöp konteynerlere sığmadığı için bunu pek toplayan yok.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Gerçekten görüntü çok hoş değil. Hani gördüğüm bu. Hani çöpler alınıyor ama daha çok katı atıkla ilgili ya belediyenin aracı yok. Çöp arabalarına dikkat ediyorum. Onları pek almıyorlar çünkü haklılar. Çünkü çöp arabalarına konmaz onlar. Dikkat etsinler. Tahmin ediyorum bütün bölgede aynı sorun vardır. Ya vatandaşlarımızdan biraz dikkat etmesi lazım. Her şeye belediye bırakmaması lazım ama gerçekten bu dolansınlar. İzmit'in her sokağında ana arterleri hariç mahalle aralarında bunu göreceklerdir.
İzmit'te bir çöp sorunu olduğunu düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Ama yani büyük şehirdeki hatalarla CHP'nin de üzerine yıkıyorlar. Bir kere öncelikle büyükşehir görevini yapmıyor.
Ama çöplerden ilçe belediyeleri sorumludur.
Ama şöyle diyeyim hani ilçeleri çalışıyor mesela. 3 ilçe çok güzel çalışıyor. İzmit, Derince ve Karamürsel çok güzel çalışıyor. Orada bir çöp göremezsiniz. İzmit'in bakın çay 3 lira burada. Ama diğerleri halka şey yapıyor. Önce karnımızı doyurması lazım. Ekonomi darboğazda. 10.250 lira alınan bir emeklinin işte burada gelip 3 lira çay için sıra bekliyorsun. Daha ne söyleyeyim? <laughs>